Ben daha önce uyumadan önce telefona bakmıyorum artık deyip kaydırırken artık sabah ezanına kadar gitmiş olabilirim. Ben daha önce benim evim her zaman düzenlidir deyip gelen misafirden önce evi dolaba tıkmış olabilirim. Benim de başıma gelmiştir yani. Ben de.
Ben daha önce yeni yılda yeni ben dedikten sonra 2 Ocak'ta eski sevgilimin profiline stalk atmış olabilirim. Ben daha önce kafama hiçbir şey takmam deyip garson bana iyi davrandı diye 3 gün boyunca bunu düşünmüş olabilirim.
Garson bana iyi davranırsa ben masayı bile toplarım yani.
Ve şey oluyor ya, aşırı mahcup olmaktan yardım etmeye çalışıp adamın işini zorlaştırıyoruz. Bir şey, onun bir sistemi var.
Bir bırak da diyor, bir alayım diyor ya, üstüne dökülecek diyor, izin vermiyoruz.
Evet, bir sistemi var ve biz böyle hani yardım etmeye çalışıyoruz böyle.